Muhteşem bir manzarayla karşınızdayız. Şu an her yerde balon var, baloncuklar var. <laughs> Muhteşem, çok heyecanlıyız biz. Size anlatmak için, göstermek için daha çok heyecanlıyız. Ee, akşam Adana'dan biraz geç yola çıktık. Şuradan yiyorduk, şunu yapıyorduk, bunu yapıyorduk derken biraz geç kaldık. O yüzden evet anneciğim, onun tadına bakalım, bunun tadına bakalım derken evet geç kaldık. O yüzden biraz yolu yarıladık. Üçte ikisini falan yolun geçtik. Daha sonra uykumuz geldi. Bir benzinliğe çektik, orada konakladık. Daha sonra sabah erkenden kalktık. Koştur koştur geldik. Neden? Çünkü buranın sabah manzarası çok güzelmiş. O manzarayı kaçırmamak için geldik. Kaçırır mıyız, kaçıramaz mıyız falan diye gelirken bir baktık ki o kadar güzel bir manzara bizi bekliyordu ki aslında hiçbir şey kaçırmamışız. Peri bacaları üstüne de balon manzarasıyla muhteşem Aşıklar Tepesi'ndeyiz.
Yavru balonlar büyümeyi ve doğmayı bekliyor.
Yeni yeni doğuyorlar. Doğup doğup süzülecekler gökyüzüne. Çok güzelsiniz. Muhteşem ya, harika görünüyor. Şehrin içinde bu tarz yapıları düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel, muazzam bir manzara. Belki burada yaşayanlar için normal bir şey ama biz dışarıdan geldiğimizde bize değişik geliyor, farklı geliyor. Balonun bir tanesi iniş yaptı. Şimdi onu indirecekler, kapatacaklar. Bir izleyelim bakalım nasıl oluyormuş bu işler. Yavaş yavaş içindeki havayı çekiyorlar. Kocaman bir balon.
Ya da bunlar balonu deniyorlar. Ee, binecekler, tura katılacak olanlar gelene kadar balonu bir kere deniyorlar bence.
Öyle mi?
Yani, yani söndürseydi, kapatsalardı kapatırlardı.
Yükselecek mi diyorsun?
Bak sürekli alevlendiriyorlar.
Sistem çok güzel.
Ee, isteyenler gelip binebiliyor. Sabah geliyorsunuz buraya. Ee, istediğiniz saatte e, anlaşıyorsunuz balon şirketiyle. Kişi başı yedi yüz T L. Alıyor sizi, bindiriyor, götürüyor, bir saat gezdiriyor, gezdiriyor, gezdiriyor. Bütün manzarayı görüyorsunuz. Ondan sonra geri in, bindiğiniz yere geri indiriyor sizi. İster
Tabii ki bu o gün gelip akşamına gidebileceğiniz bir tur değil. Önceden ayarlamanız gerekiyor. Önceden belirlemeniz gerekiyor.
tarih ve saat belli olması gerekiyor yani.
Evet, dediği gibi yedi yüz lira. Günün her saatinde uçuş var ama en güzeli sabahmış.
Gidiyor, gidiyor gönlümün efendisi. <laughs> Ama sorun değil. Neden? Şu taraftan üç tane daha geliyor.
Yedekleri var mı?
Evet. Burası çok aktif bir yer. Hareketli bayağı. Sabit değiller kesinlikle. Ki takmışlar arabanın arkasına e, çekiciyi. Üzerinde balonu, sepeti, her şeyi var. Geliyorlar hemen kuruyorlar, ediyorlar, havayı basıyorlar, hop uçup gidiyorlar. Sonra geri getiriyorlar, katlıyorlar, duruyorlar, tekrar geri koyuyorlar falan. Bayağı bir hareketli, aktif bir yer.
Ama çok pahalı değil mi? Yani yedi yüz lira çok güzel ama yedi yüz lira bir saatlik uçuş için bence çok pahalı.
Çok pahalı. Bence de çok pahalı.
Ki iki kişiysen ya da üç dört kişilik bir aileysen buna binme, bunu yaşama imkanı çok mümkün değil. Sabah balonları izledik. Balonlardan çok güzel drone videosu aldık. Onları izlemişsinizdir zaten. Ya da izleyeceksiniz. Henüz koymadım, video yapmadım. Ee, Göreme Açık Hava Müzesi'ne geldik. Burası çok güzel bir yer. Yani müze deyince insan genelde kapalı bir alan ya da bir mağara. Özellikle şu Antalya gezimizden öğren hani sonra baktığımız zaman genelde bizim aklımıza artık müze deyince mağara gelecek ya da antik kent gelecek ki öyle değil. Gerçi burası bir antik kent sayılır. Sadece buranın özelliği tiyatro ya da farklı şeyler yok. Burası tamamen ibadethane ve tapınak sisteminden oluşuyor. Buraya zamanın, bölgenin en ünlü iki tane, üç tane rahibi manastır yapıyor, tapınak yapıyor. İnsanlar, insanlara burada... Evet oğlum, evet, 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 evet babam.
<laughs> Sen ne zaman anlatmaya başlasan aynısını yapıyor, farkında mısın? <laughs> O da konuşmak istiyor.
Beni destekliyor işte, babam diyor, aslan babam, konuş babam, gür babam, aslanım, kaplanım diyor. İşte onu çocuk kıskanıyorsun.
Vay helal. Devam.
Orada kedi varmış, kedi olabilir.
<clears throat> Ay, kediyle konuşuyor. Evet, şurada bir kedi var.
Çek kediyi çek orada. Evet, bu da Kapadokya'nın ünlü peri bacaları kedisi. Çok ünlü bir kedi.
<laughs> Ay.
Evet, avlanıyor, çekirge yiyecek. Üç papazın oluşturduğu tapınaklar silsilesi diyebiliriz. Tabii ki bu tapınakları kayanın içine yapmış. Peri bacaları sistemindeki o kayaların, oyulabilen kayaların içine yapmış. Şimdi oraları göreceğiz. İleride ayrı bir müze var. Bir de bu, e, tapınaklara bakacağız. Ben çok merak ediyorum tapınakları nasıl nasıl diye. Çünkü daha gitmedik. E, görmeden hakkında konuşamam. O yüzden gelin gidelim. Tapınakları gezelim. Görelim.
Hadi bakalım. Kerem abi kediye bay bay yap, gidelim.
Kedi kaçtı. Kedi çekirge yemeye gitti.
Kedinin karnı acıkmış. Doyurmaya gitti. Hadi bakalım biz de ruhumuzu doyurmaya gidelim.
Sanırım şu an bu mezarlıkta mıyız?
Evet.
Taş koymuşlar, tabut yapmışlar.
Evet, içine de iskeletleri koymuşlar.
Bak burada birkaç tane daha var.
Üstünde korumak amaçlı cam, cam geçirmişler.
Evet.
Evet, burada da bir sürü yan yana mezarlar var. Şu ilk, evet, ilk mezarda dolu iskelet var.
Ama hepsi boş, biri dolu.
Diğerleri boş.
Evet, diğerleri boş. Sadece şu an gördüğümüz iki tane mezarda iskelet var. Evet oğlum. Evet, bu Meryem Ana ve Hazreti İsa'nın figürü.
Evet.
İşlemesi. Bak mezarı görüyor musun? Şurası bir mezar, anıt mezar gibi düşün. Kenarlarda haçlar var, haç işareti var. Üç köşede. İçi de boş.
Evet.
Evet oğlum. Evet, mezara geldik. Evet, burada da.
Kerem abi beğendin mi anneciğim? Ha? Beğendin mi buraları?
Burası Aziz, Aziz Barbara Şapeli.
Burası da Aziz Barabara Şapeli.
Bara bara. Bere bere. Aziz Barbara.
Evet. Gülmem bitmedi anneciğim. Evet burası. <laughs> Evet burası da Aziz Barabara.
Tamam, sen ağzını oynat, ben sesi yaparım. Aziz Barbara Şapeli. Evet, <laughs> şimdi burayı geçelim.
Evet, duvarlarda yine aynı semboller. Muhtemelen gördüğünüz gibi yerde yine mezarlar var. Ee, Hristiyanların sembolü olan haç var. Duvarlara yine bazı önemli kişilerin resimleri işlenmiş. Evet, burada şu Evet, şu gördüğünüz yerde e, şu şurada büyü bozma ayinini resmetmişler. Burada da Hristiyan e, şövalyelerin aziz bir ejderha ile olan savaşını resmetmişler. Şöyle geçtiğimiz zaman burada muhteşem bir kubbe sistemi var. Yukarıda Hazreti İsa'nın e, işlemesi var. Evet, burası da İbadeti yöneten kişinin yanındaki, sağındaki ve solundaki sağ kollarının bulunduğu yer. İbadet buradan yönetiliyormuş. Evet Sibel Hanımcığım, senden buranın ismini son kez alalım ve gidelim.
Aziz bura bura. Burası. Evet, burası Aziz bura burası balı. <laughs>
Aziz Barbara. Evet, Aziz. Aziz.
Tamam söyle aferin.
Söyle Aziz. <laughs> Aziz söyle.
<laughs> Aziz Aziz Barbara Şapeli.
Aziz Bar Şapeli.
Aziz Barbara Şapeli. Burası Aziz Barbara Şapeli. Ya sen ne güzelsin ya. Allah'ım. Kerem Alp gibi miniciksin sen. Allah'ım maşallah subhanallah sana. Çok güzelsin. Çok yaklaşmayayım, annen kızabilir. Evet, ben olsam da kızarım. Evet, isterseniz böyle alanlar da var. Fotoğraf çekilebilirsiniz. Arkada balon. Develerin üzerinde. La que está haciendo pipí. Se echan así. Ah.
Ay bizim Midilli Ardaşı'nın güzelliğine bakın ya. Aa, Kerem abi sesi geliyor oralardan. Şunun güzelliğine bakın. Kerem abi bilse bunu sarılır öper ya. Ama daha çok bilmiyor. Çok güzelsin minnacık.
Aman aman kimler varmış burada?
Aa, merhaba. Biz ata biniyoruz. Değil mi Kerem abi? Hadi. Hadi.
Kerem abi. Dık dık dık.
Gördüğünüz gibi hep restoran, otel olmuş. Evlerin önünde hep bir merdivenle çıkılan ön balkon var. Yani evlerin normal balkonundan ayrı, ayrı bir de balkon var.
Sibel'cim, Ürgüp'ün muhteşem sokaklarını beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Asmalı Konağı henüz bulamadık ama bakalım. Asmalı Konak gibi çok daha büyük konakları bulduk. Ee, ayrıca burada bir eski yerleşim yeri varmış. Dikkatimizi çekti. Ondan burayı bir görelim dedik. Ee, şimdi oraya bakacağız ne var ne yok diye. Ee, hadi bir birlikte göz atalım.
Bütün evler taştan yapılmış.
Taş, evet.
Evet, taş ve çamurdan yapılmış.
Bak bak şuraya göster. Kayanın içinde ev var. Kayanın içinde ev var.
Yok, Protestan, Hristiyan. Tam onluk mekan aslında.
Evet, bir duvarı yıkılmış buranın ama görebiliyorsunuz. Yani bir odanın büyüklüğü bile ne kadar büyük.
Evet, burası çökmüş.
Evet.
Şöyle görüyorsun bak, bu parçadan çökmüş şöyle.
Düşünsene, insanlar burada hayatını geçirmiş, yaşamışlar. Yaşanmışlıkları var, anıları var. Yani yıllar önce burası aktif bir evmiş yani.
Yazın mükemmel ama kışın
Soğuk mu olur?
Evet.
Evet. Ama buralar çok aşırı soğuk olmuyor herhalde. Oluyor mu kışın?
Olur.
Evet, Ürgüp Göreme, e, Kapadokya, Nevşehir videosunu tamamlamış bulunmaktayız.
Komple zaten.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz çok memnun kaldık, çok beğendik. Severek dolaştık, zevk alarak dolaştık. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Bir dahaki serüvende görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.